Şu anda Karagümrük tarafındayız. Millet akın akın geliyor. Fatih Camisi'ne doğru millet ilerliyor. Yoğunluk bu durumda şu anda. Burada ama. Evet abi, ne diyorsun manzaraya?
Ya manzaraya yani insan baktıkça duygulanması, duygulanmaması elde değil ya. Yani böyle şey yapası geliyor insanın. Neyse sen söyle. Kendini kalben dışarıya boşaltası geliyor. Yani muazzam bir atmosfer. Kelimelerle ifade edilebilecek gibi değil yani. Gerçekten işte Allah dostlarının, işte hadis-i şerifte buyruluyor ya, Allah sevdiği kulu diğer insanların kalbine sevgisini atarmış. Hadis-i şerifini manası şu an tezahür ediyor. Yani milyonlarca insan elhamdülillah Mahmut Efendi Hazretleri için yani son yolculuğa uğurlamak için geliyorlar. Gerçekten muazzam bir atmosfer. Yani buraya gelemeyip de bu atmosferi tadamayanlar veya büyük şeyler kaçırmıştır zannımca.
Evet, katılıyorum.
Yani zannımca değil, hakikat bu yani. Harıl harıl o şekilde bağırıyor.
Evet, şu anda Karagümrük tarafındayız.
Haykırıyor yani.
Karagümrük'ten Fatih Camisi'ne doğru ilerliyoruz.
Yani
Atmosfer bu şekilde ve ileride daha çok yoğunlaşıyor. Hele Fatih Camisi'nin etrafına girmek imkansız.
yani camiye girmek zor. Zaten sistemi şeye kadar döşemişler.
Caminin etrafında, sokaklarında, caddelerinde, yakınlarına kadar girmek imkansız.
Işıklara kadar.
E, Fevzi Paşa, e, Karagümrük tarafı bu şekilde.
Bir de saati de bayağı var yani. Bir saat, bir saate yakın şey var.
Evet, insanlar sürekli geliyor.
Hala insanlar geliyorlar.
Şöyle.
Ya bir de ileri taşıma şeyini de bilmiyoruz şimdi. Metrobüs yetiştirebiliyor mu? Metro yetiştirebiliyor mu? O da var şimdi.
Evet, en son
Geride ne kadar insan var?
en son e,
Yani muazzam bir şey.
basın büyük ihtimalle bu bütün bu görüntüleri verecektir.
E tabii oradan da bakabilirsiniz.
Evet, yeter o kadar. Evet, Fatih Camisi'ne doğru yaklaşıyoruz. Kalabalık bu halde. Daha kalabalık buradan başlıyor. Durum böyle. Selalar okunuyor. Efendi Hazretleri'nin ahirete intikali gerçekleşiyor. Allah rahmet eylesin. Fevzi Paşa tıklım tıklım. Etrafı da tıklım tıklım. Caminin etrafına girmek imkansız.
Yollar daha yollar.
Caddeler her taraf dolu.
Güneş geçmesin. Kardeşim.
Evet. Darüşşafaka'ya doğru ilerleme var.
Gidelim gidelim ya.
Fevzi Paşa.
Allah bize. Burada Paşa'da.
Nasıl?
Ücretsiz yemek veriyorlar.
Bunların abi helikopter görüntüsü. Ne bileyim drone görüntüsü.
Şimdi drone, bir sürü dronlar var bırak sen. Bu kalabalığı gören düşman ne yapar? Aynen. Çıldırır lan.
Şu anda Fevzi Paşa Caddesi'ndeyiz. Fevzi Paşa Caddesi
Arabalar kaldırdılar.
araçlara kapalı ve dolu. Yukarılar Fatih Camii, Çarşamba, Malta, oralar komple dolu.
Arkaya da çek, arkası da full.
Öyle öyle Karagümrük'e kadar dolu.
Karagümrük'e kadar.
Darüşşafaka Caddesi'ndeyiz. Buralar yoğun. Fevzi Paşa dolu. Evet abi.
Yani böyle bir atmosferi yaşamak ömürde kaç sefer nasip olur bilmiyorum yani. Allah yaşatıyor elhamdülillah. Bize de hamd etmek düşüyor yani. Çok güzel.
Darüşşafaka Caddesi.
Tabiri yok. Son nefesime kadar ben cemaatimin başındayım. Ama son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum. Bana defalarca onu kollamamı, korumamı tembih etti. Bunu, bu hakikati size söylemek için size bu hakikati söyledim. Allah hepinizden razı olsun. Rızasına uygun davranmaya muvaffak kılsın.
Yavaş yavaş. Kapı önü. Baskı yapmayın. Mümkünse bir adım geri gelin. Mümkünse bir adım geri gelin. İleri gitmeyin. Allah rızası için yardımcı olalım. Cemaatimiz lütfen sakin, lütfen Allah rızası için kapı önüne izdiham olmasın.
Kapı önünde biriken arkadaşlar, lütfen.
Devam mı ediyoruz?
Evet, yola devam. Nerede kaldık? Ne yapıyorsun? Sonu söyle.
Ama sonu yok ki.
Haklısın, doğru söylüyorsun. İnsan öyle sevilince böyle sonsuz oluyor. Işıklar.